Aa, keşke koronavirüs olmasaydı da dışarı çıksaydık. Aa, babam bana hediye almış. Bu bebek çok güzel. Üstündeki de çok güzelmiş. Ben bunu oyun oynarım. Nereye koyayım ben bu bebeği? Şurada dursun işte yani. Bir su içip geleyim ben. Tamam, şimdi içebilirim. Şu kapıyı da kapatayım ben ya. Kendi kendine açıldı. Oh be. Gideyim de oturayım yerime. Bu ne? Buraya koymuştum ben. Ben biliyorum bunları. Bunları camdan atmak gerekiyor. Attım. Bir daha bakayım atıp atmadığıma. Bu ne? Ya ben bunu atmıştım. Ya of ya, bela oldu yine başıma. Üf, öf. Arkadaşlar tam bu bir kurgudur arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Bu bebek aslında lanetli değildir. Normal bir bebektir. Ee, bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız videoya bir e, yirmi like istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.